Bir zamanlar güzel bir hayatım vardı. Vaktimi dolu dolu geçirirdim. Zihnimi bilgilerle doldurur ve yeni ufuklar için heyecanlanırdım. Bir gün bir tuzağa düştüm ve her şey bir anda tersine döndü. Zehrin zincirleri beni özgürlüğümden mahrum bıraktı. Sürekli daha fazlasını ister oldum. Her şey ama her şey zamanla silinmeye ve yok olmaya başladı. Kendi içimdeki yangın zamanla alev aldı ve durduramadığım bir felakete dönüştü. Ateşten korkuyordum ancak yangının ta kendisi olmuştum.
Uyuşturucu kullanmak, size ve sevdiklerinize ciddi zararlar verebilir.